Aşkım ne düşünüyorsun? Beni mi?
Ulan şimdi kıza sabun renkliyken köpüğü neden beyaz diye düşünüyorum dersem ayıp olur. Hiç.
Bugün günlerden ne aşkım?
Bugün pazar. Hoba! Ulan bugün önemli bir gün müydü acaba? Değil, pazar değil. Bugün çok önemli bir gün. Bugünün önemi bizim için bambaşka. Var ya bugün neler neler o. Bugün aşkım. Ne günümüz bugün bizim aşkım, sen söyle.
Hatırlamıyorsun değil mi?
Nasıl hatırlayayım? Bak hemen yüzün düştü hemen. Az önce gülüp eğleniyordu. İkizler Burcu sevgilin mi var, derdin var.
Ben bir şey demiyorum.
Ben bir şey demiyorum. En büyük tehlike bir şey dememen zaten. Kelime haznen trip cümleleriyle dolu. Yok bir şey. Benim için fark etme. Neyse meşgulsün galiba. Hiç. Peki sen bilirsin. Git o kıza sor. Sana ne? Hı hı. Aynen.
Hiç beni anlamıyorsun.
Ben bir seni anlamayı çok istedim. Bir de Fener'in Şampiyonlar Ligi'ne katılmasın. Haydi söyle de kutlayalım. Bugün günlerden neydi?
Bugün ilk kez beraber dondurma yememizin yıl dönümüydü.
Allah da benim belamı versin ya. Ben bugünü nasıl unutmuşum ya.